Evet arkadaşlar. Bugün 30 bin olduk. Tam 30 bin yaptım sizin için. Tam 30 bin olmak çok zordur. Bunu biliyoruz. Şimdi evet, bu uzun uğraşlarımızın sonucunda neler aldık? Yani bu hafta neler oldu size anlatacağım. Bu hafta en güzel haftam olabilir. Çünkü siz de anlamışsınızdır. Brawl Stars CEO'su var artık. Şunu elmas yapacağım mı? Bir video yaparım elmas yaptım diye. Neyse. Bunlar 2024 müymüş? Evet, 2023'te olduğunu oynamışım. Tamam, neyse artık bu efsane serisinden bir karakter istiyorum. Burada Finx kastım. Oynarken de. Hadi bakalım. Hadi. Hay senin. Neyse. Ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım.
I'm icy.
Bir de kasacağım bu arada.
You're just salty.
Şu an gerçekten batıştayım. Çünkü Finx'i daha yeni aldım. Ve sezonun bitmesine son 2 gün var. Anladınız mı? Aa! Savaş 99 savaş yapma. Ne fark var oğlum aralarında? Bir tane mi geliyor? Ne fark? Oha, 99 savaş yap. Demek ki herkes o yüzden şey alıyor. Bu arada görenler duyanlar bunu yapsın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.